Bu dersimizde ise bire çok ilişkiyi Entity Framework Core tarafından, yani kod tarafından nasıl uyguluyoruz öğrenelim. Şimdi bire çok ilişki dediğimiz zaman zaten biz bunun mantıksal olarak neye karşılık geldiğini biliyoruz. Örneğin bir film tablomuz, bir de tür tablomuz var ve her bir film bir türe ait olabiliyor. Çünkü biz her bir film kaydı yanına sadece bir tür bilgisinin ID'sini yazabiliyoruz. Dolayısıyla film tablosu açısından baktığımızda tek bir türe karşılık geliyor. Ancak tür açısından baktığımızda örneğin bir numaralı macera kategorisine ait olan iki tane film oluyor. Dolayısıyla biz buna bire çok ilişki diyoruz. Şimdi biz tablo tasarımı olarak uygulama tarafından örneğin bir movie class'ı oluşturduğumuzda ilgili genre ID bilgisini movie sınıfı içerisine eklediğimizde biz zaten bu şekilde bir veri tabanı şemasını zaten veri tabanı tarafında oluşturabiliyoruz. Bu aşama zaten veri tabanımız aynen bu şemada oluşturuldu. Ancak burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta, biz bundan eklemediğimiz bir tür bilgisinin ID'si, örneğin 4 numaralı ID burada yok gördüğünüz gibi. Dolayısıyla 4 numarayı herhangi bir film için kullanmak istediğimizde bu bizim için bir hataya karşılık gelmesi gerekiyor. Biz veri tabanı tasarımı yapıyor olmuş olsak, yani veri tabanımızı sadece gidip örneğin Management Studio'da SQLite tarafında tasarım olarak oluşturuyor olmuş olsak, Genre ID kolonunu yabancı anahtar olarak işaretlediğimizde bu kısıtlamayı yapmış oluruz. Yani olmayan bir ID numarasını gidip film tablosuna kullanamayız. Bunu veri tabanı tasarımında yapabiliriz. Ancak biz bunu tabii ki kod tarafından yapıyor olmamız gerekiyor. Bu aşamada bu kısıtlama bizim için yok. 4 numaralı bir türle bir film oluşturabiliriz. Bunda bizim için sıkıntı olmaz. Ya da herhangi bir film için null değer ekleyebilir miyiz? Bu da tabii tasarım tarafından oluşturulabilen bir özellik. Şimdi bire çok ilişkiyi biz uygulama tarafından oluşturmak için yapmamız gereken ilgili genre ID bilgisinin ID'sini yabancı anahtar olarak movie ID'ye eklemiş olmamız gerekiyor. Biz bunu ekliyoruz. Bunda problem yok. Ancak dediğimiz gibi olmayan bir ID bilgisiyle bir filmi oluşturmak istediğimizde bu bizim için bir hataya neden olmaz. Hatta gelip biz bu bilgiyi nerede oluşturuyoruz? Örneğin uygulama oluşturma aşamasında seed metodu çalışıyor. Örneğin gelip ben buradan genre ID yerine 7 bilgisini yazmış olsam ilgili 7 numaralı ile alakalı bir tür olmadığından dolayı burada bize bir hata veriyor olması gerekiyor. Ancak bu uygulamayı çalıştırdığımızda tabii ki bu hatayı şu aşamada almayız. Neden? Çünkü bir kısıtlamayı henüz eklemedik. Peki bu kısıtlamayı biz nasıl eklememiz gerekiyor? Gelip buradan şöyle prop diyerek buradan gelip şöyle bir genre ve ismi ise şöyle genre diyerek bir property oluşturmamız gerekiyor. Bunu yaptığımızda bir navigation property eklemiş oluyoruz. Şöyle navigation property. Navigation property sayesinde gerçekten genre ID yabancı anahtar olarak işaretleniyor ve tür tablosunda olmayan bir ID numarasıyla bir film eklemek istediğinizde size bir hata verecektir.
Tür bilgisi olmayan bir film bilgisi oluşturmak istediğimizde, yani ilgili genre ID bilgisine bir değer girmediğimiz takdirde bize hata vermesini istiyorsak bu durumda da yapmamız gereken int değer yerine buradan şöyle bir soru işareti eklemek. Soru işareti eklediğimizde null değer kabul eder artık. Yani türü olmayan bir film bilgisini biz ilk aşamada veri tabanına ekleyebiliriz. Ancak eklemek istemiyorsak gelip bunu nullable'dan normal int'e çevirerek buranın sıfır değer almasını sağlayabiliriz. Ancak sıfır değer int bir değer oluşturulduğunda int değeri varsayılan olarak sıfır değeri atanıyor hatırlarsanız. Ancak sıfır değeri de tabii ki tür tablosunda olmadığından dolayı gene bizim olmayan bir tür bilgisinin ID'sini kullanmak istediğimizden dolayı bize bir hata verecek. Dolayısıyla null bir değer eklemek istiyorsanız bu durumda yapmanız gereken buraya soru işareti eklemek. Peki şu anda tabii ki migration'ları şu anda oluşturup ilgili bir migration oluşturmamız gerekiyor. Çünkü tasarımda bir değişiklik yaptık ve bu değişikliğin de veri tabanına aktarılıyor olması gerekiyor. Biz bu değişikliği yapmadan bir film kaydı oluşturmaya çalışalım. Şöyle SQL Server Object Explorer'ı açalım ve buradan şöyle SQL Server şöyle ilgili şöyle ilk başta database'de şöyle bir yenileyelim ve buradan şöyle databases, buradan şöyle movie DB altındaki ilgili movie tablosuna bakalım. Şöyle view data diyelim. Buradan filmlerimiz gelecek. Buradan da tür tablosunu açalım ve tür tablosunda şu anda 5 numaralı ID'ye ait bir bilgi var. Dolayısıyla gelip ben buradan şöyle rastgele bir değerle bir bilgi oluşturmak istediğimde buraya eğer 6 bilgisini verirsem bu durumda bakın hata vermedi. Ancak burada tabii ki bize bir hata veriyor olması gerekiyor. Çünkü 6 numaralı tür bilgisi burada yok. Bizim buradaki amacımız bu. Ya da gelip ben örneğin şöyle bir null değer atamak istiyorum. Şöyle tab tuşuna bastığım anda burada da bir hata verdi. Verdiği hata gördüğünüz gibi genre ID'nin null değer kabul etmediğinden dolayı burada bize bir hata veriyor. Peki bunları geri almak için Escape'e basarak yapmış olduğumuz değişikliği ekleme aşamasını burada geriye alabiliriz. Peki dediğimiz gibi buraya 6 numaralı bir kaydı eklemiyor olmamız gerekiyor. Bütün amacımız bu. Eğer ki null değer kabul etsin istiyorsanız da gelip buradan şöyle bir soru işareti tabii ki ekleyebiliriz. Bu değişikliği de bu aşamada yapmış olalım. Peki şimdi dediğimiz gibi ilgili şema üzerine bir güncelleme yaptığımızdan dolayı gelip burada bir şöyle terminali açalım. Şöyle Developer PowerShell diyelim ve ilgili web projesini burada konumlanacağız. Ve burada şöyle .NET EF migrations komutunu kullanacağız. Buradan şöyle add diyerek şöyle bir update yapıyoruz. Ne amacımız ne? One to many. Buradan hatırlayacağınız bir değişiklikle alakalı bir kelime yazmanız burada yeterli. Peki bu şekilde diyelim. Bunu yaptığımızda gelip buradan şöyle bir migration gelecek. Migration detaylarına baktığımızda gördüğünüz gibi buradan bir tane indeks oluşturuyor. Ve ayrıca bir yabancı anahtar oluşturuluyor ve buradaki ana tablo gördüğünüz gibi principal tablo tür tablosu ve sonuçta tür ID'si buradaki tür tablosunda oluyor. Dolayısıyla burada türler tablosundan bir bilgi sildiğinizde de cascade yaptığından dolayı ilgili türe ait olan, örneğin macera kategorisini sildiğinizde macera kategorisindeki bütün filmler buradan silinecektir. Bunun alternatiflerini tabii ki burada oluşturabilirsiniz. Örneğin buradan şöyle nokta diyerek buradan şöyle set null diyebilirsiniz. Set null dediğinizde film tablosundaki İlgili kategoriye ait olan, sonuçta örneğin 1 numaralı macera kategorisini sileceksiniz ve 1 numaraya ait olan bütün film bilgilerinin de ID alanları, tür ID alanları null değer kabul etsin. Burada bunu set null diyerek değiştirebilirsiniz ki zaten null kabul edecek mi? Evet, bakın kabul edecek. Dolayısıyla bir türü, örneğin macera türünü sildiğinizde veri tabanından macera türündeki örneğin 100 tane filmin veri tabanından tabii ki silinmesini istemezsiniz. Sadece tür ataması yapılmamış olur. Dolayısıyla burada set null olarak burayı bırakabilirsiniz. Peki, gayet güzel. Şimdi ben gelip buradaki ilk başta ilgili migration atamadan önce veri tabanını da silmek istiyorum. Veri tabanını silmek için yapmanız gereken .NET database drop. Boşluk tire tire force dediğinizde de açık bir bağlantı varsa bunu kapatır. Daha sonra database'i drop eder, yani siler. Ya da gelip bunu SQL Server üzerinden tabi sağ tıklayıp buradan şöyle delete diyerek ve buradan close connection diyerek de veri tabanı silebilirsiniz. Ancak bu aşamada gelip biz örneğin hangi veri tabanı servisini kullandığınız önemli değil. İlgili context'in bağlandığı bağlantı cümlesi aracılığıyla bağlanmış olduğu fiziksel veri tabanını bu şekilde drop edebilirsiniz. Peki buradan çalıştırdığımızda ilgili database silinecektir. Ancak tabii ki şöyle .NET EF database drop. Peki bu aşamada veri tabanına baktığımızda şurayı yenileyelim. Burada bakın veri tabanımız silindi. Şimdi biz uygulama çalıştırdığımızda data seeding tekrar çalışacak ve çalıştığı aşamada da zaten bekleyen migration'lar veri tabanına aktarılacak ve migrate burada oluşturulmuş şemaya göre veri tabanı tekrar oluşturacak ve oluşturduktan sonra veri tabanına herhangi bir bilgi olmadığından dolayı buradaki film bilgilerini girecek. Ancak bu aşamada 7 numaralı film veri tabanında olmadığından dolayı biz bunu 7'den 1'e bunları değiştiriyor olmamız gerekiyor. Burası da önemli. Şunları da bir içeri alalım. Şöyle tam listin hizasına gelmiş olsun. Ve ayrıca burada önemli olan, biz fiziksel bir bağlantı yaptığımızdan dolayı ilk başta veri tabanına tür bilgilerin ekleniyor olması gerekiyor ki örneğin ilgili türle alakalı olan film bilgilerini eklememiz gerekiyor. İlk başta türler eklenecek. Gelip biz bunları şöyle yukarıya alalım. Tür bilgisi eklenmiş olsun ve tür bilgisi eklendiği zaman bunlar 1, 2, 3, 4 şeklinde bir değer alacak ve 1, 2, 3, 4'ü de biz gelip aşağıdaki sorgularda kullanabileceğiz. Aksi halde daha önceden filmi eklemek istediğinizde insert sorguları ilk başta çalışacak ve olmayan bir ID'ye karşılık gelen bir bilgi olacağından dolayı burada bir hata alacağız. Hatta işi garanti altına almak için örneğin bir uygulamayı çalıştırdınız ve bir hatadan dolayı veri tabanına ilgili liste eklenmedi ve liste eklenmedi ancak insert sorguları oluşturduğundan dolayı örneğin macera bir numaralı ID bilgisini verecekken bir hatayla karşılaşır ancak bir numarayı kullandığından dolayı bir kayıt veri tabanına eklenmediği aşamada bile ya da hatayı örneğin şurada aldınız ve buradaki sorgulardan dolayı oluşturulacak olan ID bilgileri burada kullanılmış olur. Kullanılan ID bilgileri de daha sonra uygulama çalıştırdığınızda örneğin 1, 2, 3, 4, 5 derken bir sonraki giden 6, 7, 8, 9 diye ID numaraları alabilir. Sonuçta bir ID numarası bir kere kullanılır. Kayıt başarılı bir şekilde eklenmemiş olsa bile. Dolayısıyla burada tanımlamış olduğunuz ID bilgileri de kullanılmaz olur ve bu aşamada da tabii ki bunlardan dolayı olmayan bir ID ile bir film bilgisi eklenmeyeceğinden dolayı burada da bir hata alabilirsiniz. Bu da muhtemel. Dolayısıyla bu uygulamayı bu şekilde çalıştırmadan önce biz buradan oluşturulan liste bilgisinin içerisindeki ID bilgisine ilgili entity'nin ID bilgisini burada kullanabiliriz. Peki bunu nasıl yaparız? Geliriz, bu listeyi dışarıya alırız. Bunları şöyle kullanalım, dışarıda kullanalım. Örneğin ne diyelim buradan? Şöyle genres diyelim. Şöyle var genres eşittir diyelim ve burada ilgili listeyi buraya ekleyelim. Peki tür bilgisi dışarıda olmuş olsun ve tür bilgisini de gelip hemen burada şöyle genres şeklinde, sonuçta burası bir liste. Bu listeyi direkt buraya verebiliriz. Bu şekilde. Aynı şekilde gelip buradan film listesini de alalım. Buradan direkt keselim. Bunu da gelip şöyle var movies diyelim. Bu listede bu şekilde, sonuna da bir noktalı virgül ekleyelim. Bu şekilde elimizde bir liste var. Listeye de gelip ilgili buraya movies olarak ekleyelim. Peki. Tabii kodlarımız biraz daha yalınlaştı ve bunu yaptıktan sonra da biz ilgili liste için gelip ne yapalım? Buradan örneğin 1 numaralı bilgi eklemek istiyoruz. Ne yaparız? Gelir ilgili liste içerisinden 0. indeksteki bilgiyi bana getir. 0. indekste bilginin de gelip buradan şöyle genre ID bilgisini buraya ekle diyebiliriz. Ya da ID bilgisini bu şekilde atamak yerine gelin bunun yerine bu şekilde de yapabiliriz. Şöyle genre diyelim. Sonuçta biz movie içerisine bakın bir ID bilgisi, bir de navigation property ekledik. Dolayısıyla genre bilgisine de bir nesne atamasını direkt yapabiliyoruz burada. Şöyle genre eşittir diyerek ilgili listenin, yani şöyle türler listesinin içerisindeki 0. elemanla ilişkilendir diyebilirim. Ve 0. elemanın o anda ID numarası neyse ki bu ID numarası gelip ilgili film için burada bir ilişkilendirilme yapılır direkt. Biz bunu yapabiliriz. Ya da gelip aynı bilgileri buradan alalım. Bunları ekleyelim. Tür atamalarını biz burada kendimiz yapmış olalım. Bunlar da Navigation Property'nin bize sağladığı yararlar. Peki buradan 0'a atadık. Bunu gelip 1 numaralı tür bilgisini atamak istiyoruz. Ya da gelip buradan 1 numara tekrar 1'e atayalım. Buradan gelip 2'ye atayalım. Şunu 2'ye atayalım. Burada da 3 numara olsun. 4 numara da örneğin boşta kalmış olsun. Ya da aynı şekilde biz tür tablosuna da bir liste ekleyebiliriz. Bu da bir navigation property. Şöyle prop diyerek buraya gelip şöyle bir liste. Listenin türü de burada şöyle movie. Ve burada da şöyle movies diyebiliriz. Burada yaptığımız ise her bir tür bilgisinin, örneğin macera ismindeki bir nesneye ulaştık. Macera türündeki bir nesneye ulaştık. O türe ait olan bütün film bilgilerin ilgili nesne üzerinden direkt alabiliriz. Bunları tabii ki tasarım üzerinde de kullanacağız. Bu ne demek? Bunu göstermek adına da gelip buradan şöyle türler tablosuna, şöyle türler listesine gelelim. Örneğin herhangi bir tür listesi için şöyle virgül dedikten sonra bizim için buradan movies navigation property'si var bakın. Burada gelip bir liste ataması yapabiliriz hemen. Gelip şöyle new diyelim. Var olan liste üzerindeki elemanları kullanabiliriz ya da yeni bir film buradan ekleyebiliriz. Gelip buradan şöyle new list diyelim.
Parantezleri açıp kapatalım ve burada da şöyle yeni bir film ataması yapalım. Bu film ataması da gelip buradan şöyle yeni bir tane film seçelim. Şunları da şöyle bir geri alalım. Şuradan yeni bir film ataması yapalım. Buradan örneğin şuraya yeni film diyelim. Yeni film. Buradan direkt ilgili macera ile ilişkilendirecek olan, bakın yeni macera filmi diyelim hatta burada. Şöyle macera filmi 1 diyelim. Aynısından aşağıya doğru bir tane daha ekleyelim. Ve buradan artık tür bilgisi eklememiz gerekmiyor. Neden? Çünkü zaten biz ilgili kayıtla bunu direkt ilişkilendirmiş oluyoruz. İşin kolay tarafı da bu zaten. Bakın burada bir liste oluşturduk. Listeyi dışarıda alabilirsiniz. Bu listeyi direkt nereye veriyoruz? Genre'nın içerisindeki listeye vermiş oluruz. Bakın bu uygulamayı çalıştırdığınızda direkt ilgili tür üzerinden bir liste oluşturduğumuzdan dolayı gördüğünüz gibi ilgili iki tane filmin, yeni bir film ve film 2'nin de macera kategorisi altında karşımıza geldiğinde göreceksiniz. Bu şekilde navigation property'leri set ediyoruz. Aynı şekilde dediğimiz gibi genre içinde 1, 2, 3, 4 kullanmak yerine daha önceden oluşturmuş olduğumuz bir liste bilgisinin direkt kendisine ilgili listeye aktarabiliriz. Peki bu aşamada veri tabanımız yok. Eğer uygulamayı çalıştırırsanız veri tabanı oluşmuştur. Ben buradan veri tabanı olmadığından emin olacağım. Buradan bakalım, şu anda veri tabanımız yok. Çalıştığı zaman burada bekleyen iki tane migration direkt aktarılacak. Database update artık yapmanız gerekmiyor. Burası .NET EF Database Update'in karşılığı. Biz bunu direkt otomatik hale getirdik. Uygulama geliştirme aşaması da direkt burası zaten çalıştırmış olsun. Her seferinde database update yapmamıza gerek yok. Bunu yaptıktan sonra da ilgili tür bilgisi, ilgili film bilgisi veri tabanına aktarılacak. Gelelim bu aşamada uygulamayı çalıştıralım. Burada bir hata aldık. Almış olduğumuz hata buradaki şöyle baktığımızda movie'deki genre ID'nin nullable olmadığını söylüyor burada. Biz data seeding, hatta burada update one to many migration oluşturduğumuzda ilgili migration içerisinde ilgili genre ID'nin nullable'a dönüştürüleceğini burada söylüyor olması gerekiyordu ki biz burada ne yaptık? Gelip buradan örneğin soru işareti eklemeden önceki migration aldığımızdan dolayı burada bir hata aldık. Tabii ki son halini migration'ı tekrar alıyor olmanız gerekiyor. Ya da şimdilik buradan şöyle soru işaretini silelim ki migration'la uyumlu olsun. Burada bize bir hata vermesin. Şu anda nullable olmasın. Eğer ki soru işareti ekleyip nullable olmasını sağlamak istiyorsanız tekrar son migration'ı alıyor olmanız gerekiyor ki migration aldığınızda da ilgili genre ID'nin nullable olduğunu söyleyen bir script'in burada olması gerekiyor ki burada şu anda yok.
Dolayısıyla burada data seeding içerisinde de biz şöyle ilgili migration içerisinde burada set null yaptık. Set null buradaki demek ilgili tür bilgisini sildiğinizde o türe ait olan bütün film bilgilerinin silinmemesi gerektiği ve genre ID'ye null değer aktarılması, ancak null değer burada tabii ki almıyor. Almadığından dolayı da zaten bu hatayı bize verdi. Dolayısıyla set null demeyelim burada. Gelip cascade diyelim. İlgili migration'ı eğer güncellerseniz bu durumda set null diyebilirsiniz. Peki bu halde ben uygulamayı çalıştıracağım. Veri tabanı burada baktığımızda şöyle var. Veri tabanı elle silebilirsiniz ya da ilgili veri tabanı tekrar buradan drop edelim. Şöyle .NET EF database drop force diyelim ve veri tabanı burada silinsin ve uygulamayı tekrar oluşturalım. Peki gelip buradan uygulamayı çalıştıralım. Evet, uygulama çalıştı. Çalıştığında baktığınız gibi gördüğünüz gibi yeni macera filmi. Bakın biz bunu genre bilgisi listesi içerisine ekledik. Gördüğünüz gibi iki tane film. Ve aşağıya baktığımızda normal filmlerimiz burada geliyor. Ve buradan şöyle movies diyelim ve hatta macera altına geldiğimizde gördüğünüz gibi iki tane film macera kaydı altına geldiğini görüyoruz. Buradan şöyle hatta veri tabanına bakalım. Buradan şöyle movies tablosunun tablo ve buradan movies'e bakalım. Buradan şöyle view data dediğimizde gördüğünüz gibi iki tane eklenen filmin macera kategorisine ait olduğunu görüyoruz ve ilgili atamalarda gördüğünüz gibi ilgili nesne üzerinden bu şekilde kolaylıkla yapılıyor. Burada yapmış olduğumuz navigation property'ler aracılığıyla gerçekten olan bir tür bilgisiyle bir filmin gerçekten oluşturulabileceği veyahut da ilgili kayıtları eşleştirirken bire çok şeklinde eşleştirirken ilgili tür bilgisinin kullanılabileceği ki ID bilgisine bir bilgi göndermeden ilgili objeyi biz buradan set ettik ve ilgili movie ile eşleştirildi ya da gelip tür bilgisi içerisinden bir liste oluşturduk ve o listenin gerçekten tür bilgisi içerisine eklenen bir kayıt olduğunu burada gördüğünüz gibi oluşturmuş oluyoruz. Tabii ki tasarımlara geçtiğimizde ilgili kayıtlar üzerinden örneğin ben bir tür bilgisini alacağım ve tür bilgisi altındaki bütün film bilgilerini listeleyeceğim ya da ilgili filmin hangi tür bilgisine ait olduğunu gösteren kaydı bir link sorgusu aracılığıyla bir sonraki bölümde bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğim.